İbadetler mali, bedeni, hem mali hem de bedeni olmak üzere üç kısımda değerlendirilir. Hac bunlardan üçüncü kısma girer. Yani mali açıdan hacca gidebilecek gücünüzün olması, bir de bedenen o yolculuğu yapabilecek sağlığa erişmiş olmanız. Mali açıdan müsaitsiniz ancak hacca gitme imkanınız yok. Çünkü hastasınız, yaşlısınız. Bu takdirde yerinize bedel dediğimiz, yani vekaleten bir kişiyi hacca göndermeniz gerekmektedir. Vefat öncesi eğer hac bizatihi tarafınızdan yapılmamış yahut bedel olarak başkası tarafından sizin adınıza vekaleten yerine getirilmemiş ise vefat sonrası için vasiyet etmeniz gerekir. Vasiyet ettiğiniz takdirde, ki bununla birlikte mali açıdan da o miktar paranın bırakılması gerekiyor. Varislerinizin sizin adınıza bedel göndermesi, yani vekaleten hac yaptırması yahut kendileri giderek sizin adınıza hac yapmaları gerekmektedir. Yani vefat etmeden önce bir zat benim adıma hac yapınız der, mali açıdan bir şeyler bırakacak olursa bu kişi adına mecburen hac yapılması gerekir. Bununla birlikte mirasçılar herhangi bir vasiyet olmasa da yahut mali açıdan herhangi bir şey bırakılmamış olsa bile isterlerse kendi güçleriyle kendileri yahut başka birini bedel olarak hacca gönderebilirler.